Yepyeni bir TikTok videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölüme çok çok kısa bir süre içerisinde doksan altı bin like attınız arkadaşlar. Bu sebeple yeni bölümü geldi. Bu bölüme de en az böyle bir yetmiş beş bin like atarsanız arkadaşlar bir sonraki bölümü yeniden gelecek, merak etmeyin. Bu ara bir tatile çıkmayı düşünüyorum. Güney'e gidiyorum açıkçası. Bu önceden çekilmiş bir video. Umarım memnun kalırsınız arkadaşlar. Bir günlük beni böyle idare edin. Güzel TikTok'lar güzel ama güzel. Videoları yine Larin'den izliyoruz. Larin'e de çok teşekkür ederim.
Bir story atarsın. Belki hikayeni binlerce kişi görüyordur ama sen o kadar insan arasından tek bir kişiyi ararsın.
Vallahi doğru.
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al.
<laughs> Panik yapma. Titanic'te değiliz. Sen bana gel ve bana sarıl. Hey prenses, stres yapma. Ne oluyor lan?
Bu videoyu beğenip kanala abone olan
Aa, bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese inşallah Leon çıkar arkadaşlar.
herkese efsanevi çıksın.
İnşallah, inşallah.
Benim bir şeyden haberim yok sanıyorsunuz. Zaten ben de öyle bilin istiyorum. Çok komiksiniz.
Gül diye.
Gül diye mi? Bir dakika.
Gül diye.
<laughs> Komik. Oo reis nasıl bir doç o? Of. Güzel.
Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim?
Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler. Konuşursun, sus bir artık derler.
Ee.
Derler de derler, insanı candan ederler.
Yani güzel. Piper sakin. Brom sakin. Ona da vurma. Yanarız Piper.
Da gördüm, düşmanımı da. Bana attıkları kazıkları da saklıyorum ki döndüklerinde oturacak yerleri olsun.
Oo, bayağı iyiydi.
Kafasına mermi yerken elindeki sigarasını bırakmayan adam size vatanını mı bıraktı? Gökteki kartallara, yerdeki aslanlara, dağdaki bozkurtlara selam olsun. Allah'a emanet olun.
Selam olsun. Allah'a emanet olun.
Let's go!
Let's go.
Let's go. Oo, üç tane karakter let's go mu diyordu? Hiç fark etmemiştim lan. İyiymiş. Allah'ım. Oha, şaka. Bir dakika. Bu dostluk maçı mıydı? Dostluk maçı değilmiş. Tick'in yıldız gücü yok.
Aynadaki yüzünün karşılığı benim. Aynadaki yüzüne sıçayım.
<laughs> Bir sürü elmasın var ve büyük kutu aç. Hayır olmaz. Supercell neden? Brawl Pass alacaksın değil mi? Sen var ya sen.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Ha, o bakımdan tamam. Ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Sanırım Piper'a Jessie bug'u yaptılar ya. Aynen. Oyunların oynama şekilleri. P U B G Mobile bilekle oynanır. Brawl Stars parmakla. Zula kredi kartıyla. Sizce?
E T S mi? Panama'ya uçak bileti ayırtacaktım ben. Panama. Panama, Panama. Panama. Pandanın panı, ananın...
Ay çok iyiydi ya. Gerçekten hiç beklemiyordum. Savaş topunun en iyi brawlerları. Poco. Tamam. Mortis. Doğrudur. Ems. Evet doğrudur. Bibi. Doğrudur. Ne diyor? Crow bana uçmayı öğretir misin? İzle ve öğren. Oo, bu arada Mecha Crow'muş.
Ayşen, benimle evlenir misin? Yok bir şey.
Ne oldu?
Ben kimseye beni sevsin diye soytarılık yapmam. Ya sever bildiği gibi, ya gider geldiği gibi.
Bu kadar. Leon'u konuşturmayın abi. Leon konuşursa olay çıkıyor böyle. Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, top da aldım. Güzel.
<laughs>
Giymek istediğim tek şey Gucci. Gucci, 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 Gucci.
Arkamdan konuşanlar arkamda olmaya devam etsinler. Çünkü karşıma çıkacak kadar büyük değiller.
Ya işte böyle şeyleri böyle kızlar söylediği zaman olmuyor, anladın mı? Erkekler böyle daha böyle kalın sesle söylediklerinde daha güzel oluyor.
Sadece beynini kullan, yani başka ne işe yarıyor ki? Ee...
Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver, nefes al.
Beyin sadece buna mı yarıyormuş? Sprout'un beyni.
Nefes ver.
Sanırım fazla meşgul.
Çok. Ay çok iyiymiş, dur. Tamam duruyor, yine gitti. E sonuç? Ha, onu oradan kurtardı.
Bugün onun doğum günüydü.
Bu
Duydum ki yeni sevgilisinin aklına bile gelmemiş. E ne demiş Yılmaz Güney? Ben en azından katilimi biliyorum. Ama sen bir gün hiç sevilmedin bir yürekte. Kim vurduya gideceksin.
kim vurduya gideceksin. Yeah, come on.
Evet. Pip yine gidiyor. Harita değişti. Bir daha değişsin bro. Güzel güzel. Bir daha değişsin hadi. Güzel güzel böyle. Sonsuza kadar gitsin ya.
Merhabalar İslam Bey, yayını denetlemeye geldim. Küfür yok değil mi?
Yok kardeşim, ne küfürü? YouTube mu gelmiş? Aa, hoş
Bir dakika bir dakika, neydi bunun adı ya? Rammus'tu değil mi? Aynen.
Burada siksen küfür olmaz.
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun?
Ya karşım. Ne yapıyorsun ya?
Eski ev.
Problem var kardeşim. Problem yok kardeşim, buradaki tek problem sensin ha. Kardeşim burada bak, benim canımı sıkma. Ne kardeş oğlum?
Pavyoncu Bekir'e artistlik yapan bir Batu.
Benim kafam güzel, sen daha güzelsin. Bas git lan. Bekir abini tanımadım. Oğlum başlatma lan Bekir'ine. Ben kimim biliyor musun? Aşağı mahalleli yukarılı çocuğu Joseph. Bekir Mekir bilmem lan ben.
Gel kardeşim.
Aa! O, aa, abi yapma, abi yapma, abi, abi elini ayağını abi, abi.
İşte bu ya. Bu beyaz Crow seviyorum bak. Böyle çok karizmatik olmuş. Bayağı iyi.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Kardeşi niye Crow? Leon'un kardeşi niye Crow yani?
Ne yapıyorsunuz? Kaliteden sınıfta kalmış insanlar. Özenerek baktığınız insanların hayatlarına bok atmaya devam mı?
Bayağı sağlam laftı. Bayağı yani. Çok beğendim.
Ne yapıyorsun sen orada?
Telefondan maymun çizmeye çalışıyorum.
Aa öyle mi?
Hareket etmesen olur mu?
Ne?
Ay, çok iyi. Tam üstüne zıplamış oldu böylece.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin. İnsanlar biz aynıyız. Türkiye'li, Japonyalı, Çinleri, Amerikalı, Senegalli, Gambiyalı, Afrika, Nijeryalı. Hepinizi seviyorum. Irkçılık olmaz. Siyah beyaz.
Bu videoyu
Bunu kim söylemiş acaba ya? Sanki Türkçeyi yeni öğrenmiş biri söylemiş.
Ezan oldum, dinmedim. Bayrak oldum, inmedim. Şehit oldum, ölmedim. Adım Müslüman, soyadım Türk benim.
Karadeniz. Ooo Melik Kaptan. Sakin ol brom.
Yani şu içimdeki küçük kalbim sanki çat diye yere düştü, kırıldı. Yani kalbim kırıldı demek. Çok
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Yaşamama izin verir misin? Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Öldür onu. Öldürseydi iyiydi ya.
Brom ya. Abi dur ya, şunu da ben fake yemiştim geçen. Vallahi fake yemiştim ya. Sandım gerçekten Bibi ittiriyor onu ya.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like
Bisiklet sürüyoruz çek. Arkamdan köpek geliyor çek. Gördüm çek. Sıçtık çek.
Map, okullar açılmıyor. Hoppa. Pavyoncu Bekir.
İstiyordunuz. Biliyorsunuz çok yoğun bir adam olduğum için. Bizim mekanı biliyorsunuz zaten. Sürekli gelenler var aranızda. Ben kar istiyorum.
Vallahi ister kusura bakın, ister ağlayın. Bu saatten sonra yaptığım her şey bilerek olacak. Haberiniz olsun.
Adam net. Adam net.
Kaybettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin diye.
Bir şey söyleyeceğim. Bu önceden vardı, bunu izlemiştim.
Sevgiliniz telefonda hangi isimle kayıtlı?
Google diye kayıtlı.
Köftecinin kızı.
Çekirdek diye.
Kanser. Takıntılı insan.
İçişleri Bakanı. Sevgiliniz telefonunuzda hangi isimle kayıtlı?
Geri zekalı. Sevgilim yok.
Aga olur ya, sevgilisi olmayabilir insanın. Niye duygusal müzik çaldı ki? Kızlar kaybedince annem ölmedi, bu sefer başarırım, dünyada yok olmadı, yine oynarım, bir şey olmaz. Erkekler kaybedince, ben kaybedince özele gelsene anasını satayım. Seni doğuran ebeni, böyle oyunu yapanın anasını düz... Peki. <laughs>
Emir.
Kardeşim sen en iyisi kaybetme ya gerçekten.
Efendim.
Güzel olmak suçsa gidip karakola teslim olacağım.
<laughs> Git kanka. Ama delil yetersizliğinden dosya kapanır.
Çok iyi ya. Fazla iyiydi yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü TikTok videolarımız bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben keyifli vakit geçirdim. Burada bir önceki TikTok videosu var. Gidip mutlaka izleyin. Burada bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Burada da TikTok videolarının oynatma listesi var. Bunları da izleyebilirsiniz. Hadi sizleri öpüyorum. Dikkat edin kendinize. Seviyorum sizi. Hadi bay bay.